Yangın saat on sekiz on beş sıralarında Kula ilçesi Seyit Ali Mahallesi yüz elli sekiz sokak üzerinde bulunan Uğur Kılıçlıoğlu ve Ali Şahin'e ait iki katlı taş evlerde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bitişik iki evin çatısından alevlerin yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olayın ihbar edilmesi üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede yangın bölgesine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken evin zemin katında bulunan küçükbaş hayvanlar vatandaşların da yardımıyla tahliye edildi. Öte yandan yanan evlerin dar sokakta olması ve içeride bulunan samanların da alev alması yangına müdahaleyi zorlaştırsa da mahalleli vatandaşların da yardımıyla yangın başka evlere sıçramadan yaklaşık bir saatte kontrol altına alındı. Yangında bitişik iki ev kullanılamaz hale geldi. Ayrıca yangın bölgesinde hazır bekleyen sağlık ekipleri yoğun dumandan etkilenen mahalleli vatandaşlara ilk müdahaleyi olay yerinde yapmasının ardından vatandaşları Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. İtfaiye ekiplerinin yangın bölgesinde soğutma çalışmaları sürerken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Oksijen ayarlasana ya. Tamam, oksijen ayarlasın.